Sen ne diyorsun İbo? Sen ne diyorsun oğlum?
Vallahi almış ağam. Beni abilen arkamdan gelsin demiş. Hepsi de düşmüş peşine. Anlayacağım bizim tarlalar boş. Marba Yılmaz'ın tarlasını çapalıyor.
Şimdi mi söylüyorsun bana İbo? Şimdi mi söylüyorsun oğlum? Demir Bey duyarsan olacak. İkimizi de gebertip o tarlaya gömeceksin. Benim de yeni haberim oldu. Senin var ya bütün kemiklerini kırarım İbo. Senin bütün kemiklerini kırarım. Sen nasıl sağ kolsun lan? Çekil git. Hoş geldiniz büyük hanım.
Hoş bulduk Gaffur. Geçmiş olsun hanım. Sağ ol anneciğim. Anneciğim. Canım. <laughs> Canım. Canım beni özledin mi? Beni özledin mi? Canımın içi. İyi misin? Ay canım. Adnan nerede? Züleyha, eğer uyumuyorsa Adnan'ı getirir misin kızım? Çok özledim, gözümde tütüyor. Ne bu haliniz, bir şey mi oldu? Bir şey mi oldu? Demir, Adnan'a bir şey mi oldu?
Adnan iyi anne, merak etme. Durum gayet iyi.
Demir. Demir Allah aşkına ne oluyor oğlum?
Anlatacağım, merak etme. Bak sakin ol, heyecanlanma, tamam mı?
Söyle Allah aşkına söyle.
Sen hastanedeyken Züleyha evden kaçtı.
Ne?
Yanına mücevherleri de almış. Kasadan parayı, çekmeceden silahı. Ama asıl Adnan almış anne.
Ne diyorsun Demir?
Seni dinledim anne. Züleyha'ya güven dedim, güvendim. Kapısını açtım, serbest bıraktım. Ama bak ne yaptı.
Tahmin etmiştim aslında. Ama yapamaz dedim. Bu kadar ileri gidemez dedim. Gitmiş işte. Gaffur geldi anlattı. Beyim gelin hanım da yok, Adnan da yok dedi. Aklım başımdan gitti. Geldim eve baktım. Mücevherleri almış, paraları almış. İstanbul'a gittiğini anladım tabii. Otobüste yakaladım. Tuttum kolundan getirdim eve. Bir daha bana sakın Züleyha'ya güven deme anne. Sakın. Aşkından öldüğünü bilsem güvenmem bir daha ona.
Adnan nerede peki?
Emin ellerde, merak etme.
Nerede? Ne olur oğlumu getir bana. Lütfen oğlumu getir. Lütfen.